Allah kahretsin, gene geldik bu çingene mahallesine, bok vardı döndük sanki buraya.
Kolay gele.
Kolaysa başına gele. Ne işin var senin burada?
Aa, aşk olsun, hoş geldin demeye geldim.
Hadi güle güle, hadi.
Aa, Emin ağabeyimin de selamı vardır.
Aman istemem o safroşun selamını. Kafası kırılsın inşallah.
Kırıldı zaten. Hastadır ağabeyim.
Yatsın da kalkmasın derim.
Kalkmayacak zaten. Çok ağır hastadır.
Çok içmiştir. O zıkkım şarabı kessin biraz.
Ne şarap? Gırtlağından su bilem gitmez. Ölecek.
Ne bildin kız?
Aa, doktor söyledi. 3 güne çıkmazmış.
Deme kız. Ne olmuş ki?
Sizin gazinocular onu dövmüşler. Ciğerleri sakatlanmış. Kan kusar. Kan kusar.
Vah yazık. Peki ne yapar şimdi?
Hep seni sayıklar. Ölmeden Sebahat'ımı göreyim. Başka bir şey istemem der. Ay kardeşim benim. Aslan Sebahat'cığım benim. <laughs>
Emin! Emin'im benim!